Hi everybody, sıradaki inceleyeceğimiz projenin ismi Lepricon Finance. Evet, proje direkt ana sayfasında roadmap bölümünü gösteriyor. Burada Lepricon Finance'in e, fikri ortaya koyulmuş ikinci çeyrekte ve web sitesi oluşturulmuş, sosyal medya hesaplarının oluşturulduğundan bahsediyor. Token satışı PancakeSwap'ta listelenmiş. Bunlardan bahsedilmiş. E, bunların dışında daha yeni bir dört yüz holders'ın üzerine daha yeni çıkan bir proje aslında. Birazdan göstereceğim Binance Smart Chain Scan bölümünden. Onun dışında beş altı günlük bir token olduğunu söyleyebilirim. E, balina yok içeride. Herkesin en fazla ilk beşte yani olan cüzdanların e, değeri yüzde iki. Bu token'ı alabilmişler en fazla. Öyle yüzde yirmisine sahip olan biri yok yani. Bir anda indirip çıkaramaz e, piyasayı. Bunları söyledikten sonra CoinGecko başvurusunu yapıldığından bahsedebilirim. E, şimdi isterseniz roadmap bölümündeki diğer detaylara devam edebiliriz. Buradan gördüğünüz gibi PancakeSwap ve JulSwap, JulSwap'ın listelenmesinden bahsediyor. E, CoinMarketCap, CoinGecko'larda başvurular yapıldığından bahsedilmiş. Yeni ortaklıklar, bahis ve farming'den bahsediyor. Onun dışında küresel pazarlamadan bahsetmişler. Yani yavaş yavaş tüm uluslararası reklamcılık işlemleriyle ilgileniyorlar. Dördüncü çeyrekte ise hedeflerinde D E X nokta I O listesine koyulma, N F T pazarı, yeni ortaklıklar, CertiK denetiminden bahsediyor, rapor sisteminden, auditten bahsediyor ve agresif pazarlama, yani sıkı pazarlama, sürekli yeni yeni reklamlar, yeni insanlar getirmek için buraya çabalayacaklarından bahsetmişler. Türkçe çevirelim listeyi isterseniz. Burada özellikler, yeniliklerden bahsediyorlar. Topluluk odaklı olduğundan bahsedilmiş. Ee, burada adil bir lansman olduğundan bahsediyor. Geliştiriciler tüm takım jetonlarını yaktığından ve herkes de bu fuara girdiğinden bahsetmişler. Otomatik L P sistemi, her ticaret borsalar tarafından kullanılan birden fazla havuza giren otomatik olarak likidite oluşturmaya katkıda bulunur demişler. E, statik ödül diyorlar. Yani sürekli yeni ödül çıktıkça hep aynı kişiler yerine farklı farklı kişilere ödüllerin dağıtımından bahsediyorlar. Burada ise tokenomilerini görebilirsiniz. yüzde yirmi beşi marketing cüzdanı olarak geçiyor. yüzde ikisi takıma, yüzde üçü reklam bölümüne, yüzde yirmisi kilitlenmiş yedi ay boyunca ve yüzde ellisi de yakılmış. Evet. Burada ise nasıl alındığından bahsediyor. Trust Wallet üzerinden e, iOS veya Android uygulamalarından indirip token sözleşmesini kopyalayacaksınız. Ben birazdan göstereceğim size. E, uygulama üzerinden B N B'niz yoksa satın alacaksınız. B N B'nizi dönüştürerek bunu alacaksınız. Burada size anlatıyor detaylı şekilde. Hakkımızda bölümünde ise e, burada güçlü diye birinci aşamada anlatmışlar. Kısacası Lepricon Finance, Finance'in Leprechaun'a rekabeti yalnızca olumlu hisler getirecek demişler. Rug Proof'tan bahsediyorlar. Mülkiyetten vazgeçilen topluluk odaklı bir proje olduklarından bahsetmişler. Ciddi bölümünde ise son derece ciddi, ciddi olduklarını, belirteçlerimizin ve topluluğumuzun da üstün olduğuna inandıklarından bahsetmişler.
E, Lepricon Finance yüzde yüz topluluk odaklı olduğunu söylüyorlar. Ve güvenli N F T'leri tanıtmak için adil bir lansman. E, asil, e, burada bir yanlış yazım var. Hepimiz bunun DeFi'dan sonraki N F T'lerin erası olduğunu bildiğimiz için pazarımızın e, kullanımını kolay olacak ve düşük işlem ücretleri çalışacak diye belirtiyorlar. Buradan tıklayarak ana sayfaya direkt dönebiliyorsunuz. Ee, burada size gösterebileceğim pek ne kaldı? Binance Smart Chain Scan bölümünü gösterelim size. Buradan o az önceki söylediğim sözleşme numarası bu. Bunu kopyalayarak satın alabilirsiniz PancakeSwap aracılığıyla veya Trust Wallet'ten alabilirsiniz. Zaten Trust Wallet'e girdikten sonra PancakeSwap aracılığıyla yine orada kullanarak alıyorsunuz. Sadece Trust Wallet bir cüzdan bakınca bütün coinleri toplayabileceğiniz bir cüzdan. Ee, Binance Smart Chain altyapısını kullanarak da PancakeSwap'tan işleminizi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi beş yüz oldu oldu. Yükseliyor sürekli. dört yüzü beş yüz oldu. Yani aktif bir şekilde yükselme mevcut. Geçiyorum. Ee, burada anlattığım kalan, kalan bir şey var mı ona bakalım. Evet, hepsini bitirdiğimizi düşünüyorum. Sizin aklınızda kalan yeni bir şey varsa onları da bana bildirebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.